Enerji kaynaklarından bazılarının taşınmasının maliyetli olması ya da taşınmasının mümkün olmaması nedeniyle bu kaynaklarla çalışan tesisler enerji kaynaklarına yakın yerlerde kurulmuştur. Bu duruma aşağıdakilerden hangisi örnek gösterilemez? Karabük Ereğli Demir Çelik Fabrikası'nın bu alanda kurulması taş kömürü yani enerji kaynaklarına yakınlık olarak dikkate alınabilir. Bunun yanında Keban Hidroelektrik Santrali yine oradaki hidroelektrik potansiyeli su kaynaklarına yakınlık dikkate alınmıştır. Ali Ağa İzmir Petrol Rafinerisi bu alanda petrol bulunmamakta, ulaşım, liman faktörü dikkate alınmıştır. Soma Yatağan termik santralleri linyitle çalışmakta, bu alanda linyit yani enerji kaynağı bulunmaktadır. Alaçatı rüzgar santralleri yine burada rüzgar potansiyeli yüksek olduğu için bu alanda enerji kaynağına yakınlık dikkate alınmış. Ki burada ulaşım ve pazarlama imkanları olduğu için C şıkkını doğru cevap olarak aldık. Aşağıdaki haritada bazı enerji kaynaklarının bulunduğu yerler gösterilmiştir. Buna göre haritadaki enerji kaynaklarından hangisinin yeri yanlış gösterilmiştir? Ki Zonguldak çevresinde biz taş kömürü olduğunu biliyoruz. Kastamonu yine e, Karabük gibi alanlarda da var. Doğalgaz Hamitabat Havzası Kırklareli kısmında bulunmakta. Yine Manisa'da Soma çevresi özellikle linyit bulunmakta. Petrol Güneydoğu Anadolu kısmında dikkate alınmakta ama jeotermal Konya için geçerli bir enerji kaynağı değildir. Buna göre enerji kaynakları, verilen enerji kaynaklarından yeri yanlış olan jeotermaldir. Jeotermal için arkadaşlar şu e, fay hatları ve çevresi kısmı önemli. Yani Türkiye'de üç ana fay hattı çizildiğinde bu alanlar ve çevresinde biz özellikle jeotermal kaynaklara rastlayabiliyoruz. Tabii jeotermalden enerji üretimi için gerekli ısı e, önemli. O anlamda her yerde e, ya da her fay hattı olan yerde jeotermal enerji santrali olacak diye bir şey yok ama onun e, enerji kaynağı olarak bulunduğunu söyleyebiliyoruz. O yüzden burada doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söyleyelim. Aşağıdaki tabloda yeryüzünde bulunan bir doğal kaynağın en fazla bulunduğu ülkeler verilmiştir. Türkiye'ye baktığımızda toplam rezerv e, yıl olarak e, dört yüz on iki, bilinen rezerv milyar ton olarak üç yüz yetmiş beş şeklinde dikkate alınmış. Amerika Birleşik Devletleri yetmiş altı yıl kırk beş milyar ton, Rusya yetmiş sekiz yıl yirmi sekiz milyar ton, Çin yirmi üç yıl yirmi yedi milyar ton şeklinde dikkate alınmış. Ki büyük bir çoğunluğu Türkiye'de bulunan bu doğal kaynağın biz ne olduğunu söyleyebiliriz? Bor mineralleri. Çünkü bor mineralleri Türkiye'nin dünyada yüzde yetmişten fazlasını barındırdığı bir doğal kaynak olarak karşımıza çıkıyor ve iki yüz elliden fazla kullanım alanı olarak biliniyor. O yüzden de E şıkkını doğru cevap olarak alabiliriz.
Aşağıda verilenlerden hangisi Türkiye'nin ihraç ettiği ürünler arasında yer almaz? Otomotiv ihracatta birinci sırada gelmekte arkadaşlar, motorlu kara taşıtları. Bunun yanında beyaz eşyayı ihraç satıyoruz, mobilyayı satıyoruz, tekstil satıyoruz ama kağıt alıyoruz arkadaşlar. Ki kağıt Türkiye'nin önemli ithal ürünleri arasında artık yerini daha da arttırmış durumda. Bunun yanında biz kereste de zaman zaman alıyoruz ama mobilyayı satıyoruz. Bunun yanında beyaz eşya, otomotiv hem alım hem satımda oldukça önemli yer tutuyor ama yine ihracatta önemli mi? Evet, önemli diyebiliriz. Bu yüzden doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyelim. UNESCO tarafından Türkiye'ye gelen bir grup araştırmacı aşağıda verilen haritada koyu renkle gösterilen illerde incelemeler yapmıştır. Buna göre bu araştırmacılar aşağıdakilerden hangisiyle ilgili inceleme yapmamıştır? Hattuşa Hitit başkenti Çorum kısmında arkadaşlar karşımıza çıkmakta ki burada Çorum verilmemiş, Orta Karadeniz'de karşımıza çıkan ilimiz. Safranbolu evleri ki Karabük kısmında verilmiş haritamızda bu şekilde işaretleyebiliriz. Nemrut Dağı, e, Komagene Kralı'na ait kalıntılar Adıyaman yine işaretlenmiş. Bergama ki ilk e, sağlık anlamında hastanenin bulunduğu alanlar arasında geliyordu. İzmir'de bulunuyor. Troya ya da Truva Çanakkale'de bulunuyor arkadaşlar. Yani burada eşleştirmeyen ya da gidilmeyen yerin Hattuşa, Çorum'daki Hitit başkenti olduğunu söyleyebiliriz. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıda verilen illerden hangisi Doğu Karadeniz Projesi yani DOKAP içinde yer almaz? Samsun, Tokat, Amasya, Çorum. Bunlar hem Yeşilırmak hem de DOKAP kapsamında yer alan illerdir. Batı Karadeniz'de bulunan Sinop ise DOKAP ya da Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi'ne dahil değildir. Özellikle Doğu Karadeniz kapsamında ya da bu proje kapsamında bulunan bu dört ile ek olarak Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Gümüşhane ve Bayburt'u da alıyoruz. Ama dediğimiz gibi Sinop bunun içerisinde değil. O yüzden C şıkkı doğru cevabımız oldu. Haritada numaralanmış alanların hangileri küresel ticarette enerji kaynaklarının büyük bir bölümüne sahiptir? Özellikle bakıldığında Asya kısmında Hazar Havzası'ndan başlayıp doğuya doğru giden kısımda, bunun yanında e, özellikle Basra Körfezi'nin çevresinde e, petrol başta olmak üzere doğal gazla birlikte birçok enerji kaynağının büyük bir bölümü burada yer almaktadır. O yüzden doğru cevabımız iki ve üç olacak. Diğer alanlara bakarsak Meksika Körfezi çevresi ve Japonya kısmında bu doğal kaynakların daha az olduğunu, iki ve üçe göre daha az bir paya sahip olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki Japonya daha çok teknolojiyle gelişmişti. Doğal kaynakları çok zengin değildi. Bunun yanında Avustralya kısmında yine iki ve üçe göre, tabii iki ve üçe göre hep kıyaslıyoruz. Yani bu alanlarda hiç yeraltı ya da enerji kaynağı yoktur demiyoruz arkadaşlar. Ona dikkat edelim. iki ve üçün daha büyük bir öneme ya da daha büyük bir bölümünü barındırdığını söylüyoruz. B şıkkı doğru cevabımız oldu.
iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında dünya genelinde etkili olan kovid on dokuz virüsü nedeniyle genel ağ internet üzerinden yapılan ticaretin payı arttı. Tüketiciler özellikle elektronik eşya, kitap, kıyafet gibi ihtiyaçlarını doğrudan genel ağ sistemi üzerinden yapmaktadır. Parçada sözü edilen alışverişin güvenli olması için aşağıdakilerden hangisinin yapılması doğru olmaz? Sitede alışveriş aşamasına gelindiğinde adres çubuğunda yine bakıldığında yazmasına dikkat edilmeli diyor H T T P S şeklinde ya da, e, biliyorsunuz ki güvenlidir diye kilit, e, bir işaret ya da bir simge olabiliyor. Alışveriş için ortak bilgisayarlar yerine şahsi bilgisayarlar kullanılır çünkü ortak bilgisayarlardan bazı verilerin çalınması ve bazı verilerin elde edilmesi daha kolay olabiliyor. Alışveriş bitiminde fatura bilgileri e-posta adresimize gönderilmeli ya da bir nüshası kopyalanıp saklanmalıdır. Çünkü, e, biliyorsunuz ki o fiş olmadan birçok şeyi işlemi yapamıyoruz ya da geri iadesini gerçekleştiremiyoruz. Alışveriş sitesi güvenlik sertifikasına S S L şeklinde az önce bahsettiğimiz o simge de burada önemli oluyor. Sosyal paylaşım alanlarında reklam bulunan sitelerden alışveriş yapmalı ki sosyal paylaşım ağlarında birçok, e, sahte, e, site söz konusu arkadaşlar. E, bu şekilde oradan tıklayıp, e, tabii ürün alışverişi yapmak, e, çok da güvenli değil. Çünkü resmi bir kaydı olmayabiliyor. O ağlarda paylaşım yapıldığında, reklam yapıldığında hepsine güvenmemek gerekiyor. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Haritada numaralanmış kesitlerden hangilerinde aynı standartla yapılacak olan kara ve demir yolu maliyetlerinin daha fazla olması beklenir? Şimdi burada arkadaşlar özellikle üç dağlar kıyıya dik uzandığı için bu alanda yol yapım maliyeti daha düşüktür. dört düz olduğu için daha düşüktür. beş yine düz olduğu için yer şekilleri daha düşüktür. Kara ve demir yolu yapım maliyetleri. Bunun yanında iki numara dağlık engebeli olduğu için yol yapım maliyeti yüksektir. Ee, ki bir de bakıldığında boğazı geçmek zorundayız. Köprü yapmak zorundayız. Bu da maliyeti arttırmaktadır. Bu nedenle doğru cevabımızın bir ve iki yani A şıkkı olduğunu söylemek mümkündür. Bu tür sorularda arkadaşlar yer şekillerini bilmek ya da özellikle yer şekilleri dışında orada, e, bir, e, kanal, bir boğaz olup olmadığı, dağ olup olmadığı, çünkü köprü ve tünel gibi, e, durumlara ihtiyaç duyulduğu kısımda maliyetin arttığını unutmamak gerekiyor. Aşağıda verilen turizm mekanı ve bulunduğu il eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Cennet cehennem obrukları doğal oluşumdur, karstik oluşumdur, Mersin sınırları içerisinde yer alır. Afrodisyas antik kenti Aydın sınırları içerisinde yer almaktadır. Truva ya da Troya ise Çanakkale'de yer almaktadır. Sümele Manastırı Trabzon, Balıklı Göl ya da Halilürrahman Gölü dediğimiz gölümüz Şanlıurfa'da yer alır. Buna göre yanlış eşleştirilen turizm mekanımız C şıkkı Truva oldu. Çanakkale olması gerekiyordu bu soru için.
Aşağıdaki haritada küresel ticarette kullanılan bazı yollar oklarla gösterilmiştir. Numaralanmış yollardan hangisi küresel ticarette daha fazla kullanılır? Özellikle Avrupa ve Amerika arasındaki ticaretin çok yoğun bir şekilde gerçekleştiğini söylemek mümkündür. Ki diğer alanlara ya da diğer güzergahlara kıyasla buradaki ticaretin küresel boyutta oldukça önemi var arkadaşlar. Çünkü gelişmiş ülkeler ve ticaret ya da özellikle mal alışverişi oldukça fazla yapılıyor. Bunun yanında iki ki neresi verilmiş? İskandinav ülkeleriyle Çin kısmı verilmiş. Bunun yanında bu ikinci olarak önemli bir ticaret merkezi ya da güzergahı olabilir. Diğer alanlarda ise bunlara göre tabii daha az bir durum söz konusu olacaktır. Ama daha fazla dediği için biz biri dikkate aldık. Yani doğru cevabımız A şıkkı oldu. Türkiye'nin üç tarafının denizlerle çevrili olması yat turizmi açısından büyük bir potansiyel oluşturmaktadır. Özellikle Ege ve Akdeniz kıyılarında yatların demirleyecekleri eşsiz güzellikteki koylar, körfezler ve limanlar bulunmaktadır. Buna göre aşağıda verilen limanlardan hangisi yat turizmi için çok fazla kullanılmaz? Kuşadası ki Aydın çevresinde oldukça önemli ki Türkiye'de kruvaziyer dediğimiz gemilerin de buraya yanaştığını biliyoruz. Devasa boyutta büyük gemiler. Bodrum ki bu özelliğe sahip arkadaşlar Muğla kısmında. Datça yine aynı şekilde böyle bir özelliğe sahip. Antalya sahip ama Mersin daha çok ticaret amaçlı kullanılan bir limandır. Turizm fonksiyonu ya da yat limanları kısmında bunlara göre daha geri planda kalmaktadır. Bu nedenle doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söyleyelim.